Merhabalar arkadaşlar. Geldik bölge kavramı ve bölgeler arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bir aksilik olmasa bu ay içinde bitirmiş olacağız. Bölgeler, siyasi ve ülkeler başlığımız kaldı arkadaşlar. Onları da bitirdikten sonra sosyal ÖABT'de coğrafi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bu arada bu ay içinde bir onlu deneme tekrar kampımız olacak. Buradan da duyurusunu yapacağım arkadaşlar. Sosyal medyadan da yapıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bir de çıkmış sorular kampını tekrar yapacağım. Ona da tekrardan talepler olduğu için yapmayı düşünüyorum. Ve gelelim arkadaşlar bölge kavramı ve bölgelere şöyle bir giriş yapalım. Yeryüzünün doğal ve beşeri unsurlar bakımından kendi içinde benzerlik gösteren parçalarına arkadaşlar biz ne diyoruz? Bölgeler diyoruz. Peki burada arkadaşlar farklı ölçütler, farklı amaçlarla ne yapılır? Çeşitli bölge kavramları kullanılır. İlk olarak şekilsel ve işlevsel bölgeler olmak üzere iki tane başlığım var ki bu çok çok önemli. Arkadaşlar şekilsel derken doğal şekilsel bölgeler vardır. Mesela doğal afetler, bitki bölgeleri, toprak bölgeleri, hidrografik yani su kaynakları, iklim ve yer şekillerine göre bölgeler. Mesela engebeli bölgeler, su kaynaklarının yoğun olduğu, az olduğu, kurak yerler, işte veya işte arkadaşlar bitki örtüsünün bozkır alanları, orman alanları, çöl alanları şeklinde olur. Beşeri dediği ham madde olan yerler veya sanayi alanları, nüfus bölgeleri, yerleşme, kültür, siyasi, askeri, ekonomik bölgeler şeklinde olur. Bunlar şekilsel bölgelerdir. Bir de işlevsel bölge kavramı vardır. İşlevsel bölge ise hizmet bölgeleri, kalkınma projeleri, yönetim bölgeleri ve istatistiki bölgeler. Arkadaşlar şekilsel ve işlevsel bölgeler ÖSYM'nin sevdiği bir başlıktır ve son yıllarda soru olarak karşımıza farklı sınavlarda da geliyor, genel kültürde de gelir, alanda da yine karşımıza gelebilecek bir yerdir. Sahip oldukları doğal ve beşeri özelliklerle dünyanın diğer bölgelerinden ayrılan yerlere şekilsel bölgeler diyoruz. Dedik ya örnek iklim, maden, tarım, yerleşme. Mekansal yapıyı mekan üzerinde ekonomik ve kültürel işleyişi daha iyi organize edebilmek amacıyla oluşturulan bölgeleri ise işlevsel bölgeler denir.
Bu tür bölgeler arasında çeşitli aktivitelerin işleyişi, kontrol eden, düzenleyen bir merkez vardır. Yani bir yönetim vardır. Bu merkezden uzaklaştıkça işlevsel bölgenin etki alanı ne yapar arkadaşlar? Azalır. Mesela meteoroloji havan tahmini bölgeleri, karayolları hizmet bölgesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi yetki alanı olduğu yerler, Türkiye İstatistik Kurumu, Marmara İstatistiki Bölgesi veya işlevsel bölgeleri, Doğu Anadolu Projesi, D A P projesi veya işte mesela e, İl Özel İdare Bölgesi, işte Bayburt İl Özel İdare Bölgesi, bu gibi şeyler. Şekilsel bölge kriterlerinden olan doğal özelliklerin per, pek çoğunun sınırı kesin hatlar belirlemek oldukça güçtür. Nasıl yani? Şimdi arkadaşlar iğne yaprakları şöyle sınır çizelim, şu çizginin altı üstü diyebilir miyiz? Tamamen çizemeyiz. O yüzden şekilsel bölgelerde, bakın tekrar söylüyorum, şekilsel bölgelerin özellikle de doğal olanlarında sınır çizmek zordur arkadaşlar. Şekilsel bölgelerin doğal özelliklerinde olanlarda sınır çizmek zordur. İklim bölgesi mesela ekvatoral iklim bölgesi tam bir sınır ne yapamazsın? Çizemezsin. Ama beş, beşeri kriterlere göre olan şekilsel bölgelerde sınırlar genelde daha belirgindir. Örneğin sanayi bölgesi. Örneğin nüfusun yoğun olduğu bölgeler. Örneğin arkadaşlar mesela şuradan baktığımızda kültür bölgeleri, sanayi bölgeleri birazcık daha buna göre nedir arkadaşlar? Sınır çizmek daha kolaydır. Şekilsel bölgelerden olan küresel, burası çok önemli. Şekilsel bölgelerden olan küresel ya da bölgesel örgütlenmelerin sınırları ülkelerin sınırlarıyla örtüştüğünde en net olanlardan biridir. Yani şöyle diyelim, NAFTA. NAFTA neydi mesela? Kuzey Amerika Serbest Ticaret Bölgesi. Kim var? A B D, Meksika, Kanada. Birini çıkar, sınır değişti. Birini ekle, sınır belli, hatlar bellidir. Bu ülkelerin sınırları sınırlıdır. Ama sen tutup mesela çöl bölgeleri derken tam bir hat, tam bir sınır ne yapamıyorsun? Çizemiyorsun. Şekilsel ve işlevsel kriterlere göre oluşturulan bölgelerin sınırları zamanla değişebilir. Ancak bu değişim doğal kriterlere göre oluşturulmuş şekilsel bölgelerde güçtür. Yani şöyle düşünün, bulunduğunuz bir il, örneğin Kayseri veya işte Van veya işte ne diyeyim Erzurum diyelim. Mesela Erzurum yıllardır sert karasal iklim, yine sert karasal iklim. E, Erzurum'da Palandöken Dağı yıllardır var, yine var. İşte falanca nedir mesela Karasu kolu, Murat'ın Karasu kolu oradan başlayıp gidiyor. E, bugün de var, yarın da var, yıllar önce de vardı, yıllar sonra da olacak. E, aynı zamanda sınırları, hatları yine yıllarca var olacak. Bunlar kolay kolay ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Şekilsel ve İşlevsel kriterlere göre oluşturulan bölgelerin sınırları ne yapabilir? Değişebilir. Ama doğal şekilsel bölgeler kolay kolay ne yapmaz? Değişmez. Pardon, e, değişimi özür, sınırlar değil, değişimi kolay kolay olmaz. Ama mesela diyelim ki bir Avrupa Birliği sınırı. Ya Avrupa Birliği arkadaşlar bugün bir ülke kat ne oldu? Değişti. Çıkar yine değişti. Bu biraz daha değişimi kolaydır. Ama doğal oluşumların değişimi zordur diyeceğiz. Peki bak şurada örneği vermiş. NATO'ya sonradan eklenen üye ülkelerle birlikte NATO'nun sınırları zaman içinde ne yapar? Değişir deriz. Türkiye'nin işlevsel bölgelerine baktığımızda öncelikle işlevsel yönetim bölgeleri var. Nedir bunlar? Devletin ülkeyi kolayca yönetmesi, hizmetlerin yurt genelinde ulaşımının sağlanması ve denetim için yasaların dikkate alınması diyor arkadaşlar. Örneğin nedir? Yerel yönetimler, merkeze bağlı yönetimler. Örneğin büyükşehir belediyeleri, il ve ilçe belediyeleri, muhtarlıklar, valilikler, kaymakamlar. Bunlar nedir arkadaşlar? Yönetim bölgeleridir. İşlevsel hizmet bölgeleri dersin. İşlevsel hizmet bölgeleri dersin arkadaşlar. Örneğin devlet su işleri, örneğin Devlet Meteoroloji Genel Müdürlüğü, işte Karayolları Genel Müdürlüğü, Türkiye İstatistik Kurumu, ulaştırma, iletişim, rekreasyon, turizm faaliyetlerine ilgilenen işlevsel bölgelerdir. Hizmet bölgeleri, köy hizmetleri, yapı kredi kooperatifleri gibi, Orman Genel Müdürlüğü, D S İ gibi şeylerdir. İşlevsel istatistiki bölgeler. Düzenli ve güvenilir bir biçimde tutulan istatistik ülkelerin gelişip kalkınabilmesi için belli bir planlamada rol yapar değil mi? İşte bu dediğimiz arkadaşlar bilimsel araştırmalar ışığında devlet tarafından oluşturulan istatistiki bölgeler vardır. Bunu tabii kim yapıyor? TÜİK yapar. yirmi iki Eylül iki bin iki tarihli arkadaşlar Sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla Avrupa Birliği Bölgesel İstatistiki Sistemi adıyla yürürlüğe konulan istatistiki bölge birimli sınıflandırması vardır. Burada arkadaşlar birazdan altta değineceğiz. Yani eskisi gibi öyle Karadeniz, Akdeniz, Doğu Anadolu, işte İç Anadolu, Marmara gibi bir bölge sınıflaması artık yok. Nasıl bir sınıflama var peki? Şöyle bir sınıflama var. Düzey birde on iki bölge var. Düzey ikide yirmi altı bölge, düzey üçte ise seksen bir il düzey üçte yer almış oluyor. Burada dikkat edeceğim arkadaşlar. Mesela Ege, Akdeniz, aynı zamanda Güneydoğu Anadolu. Bunlar eskisi gibi yine aynı şekilde duruyor. Hani yedi bölge sınıflaması vardı ya. Yine o şekilde duruyor. Ama Marmara ne oldu? İstanbul, Batı Marmara, Doğu Marmara diye ayrıldı. İstanbul, Batı Marmara, Doğu Marmara diye. Ege arkadaşlar yine Ege şeklinde geldi. Ama Batı Anadolu, Orta Anadolu bunlar İç Anadolu'da ne yapmış oldu? Ayrılmış oldu. Sonra baktığımız arkadaşlar Doğu Kara, Karadeniz ise Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz olarak ayrıldı. Doğu Anadolu ise arkadaşlar Doğu Anadolu ise Kuzey Doğu Anadolu ve Orta Doğu Anadolu şeklinde ayrıldı. Daha sonra düzey ikide yirmi altı bölge var. yirmi altı bölge içerisi İstanbul alt bölgesi, Tekirdağ, Balıkesir bunlar, İzmir, Aydın, Manisa, Bursa, Kocaeli, Ankara, Konya, Antalya, Adana, Hatay, Kırıkkale, Kayseri, Zonguldak, Kastamonu, Samsun, Trabzon, Erzurum, Ağrı, Malatya, Van, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Bunlar da birer alt bölgedir. Ama düzey ikide ve düzey üçte ise seksen bir il var. Dikkat etmemiz gereken şudur. Düzey birde olan ne var? İstanbul. Düzey ikide İstanbul, düzey üçte İstanbul. üç e, bölge sınıflamasında da aynı isimli olan kim var sadece? İstanbul var. Aynı zamanda düzey arkadaşlar ikide yer alan, yirmi altıda yer alan İzmir kendi ismiyle ve düzey üçte yine İzmir kendi ismiyle, Ankara'da yine kendi ismiyle ve yine tekrar kendi ismiyle. Bunlar da tek bir ili kapsayacak şekilde ayrılmıştır diyeceğiz. İşte bu şekilde bir sınıflama vardır. Artık eskisi gibi tekrar söylüyorum Karadeniz, Akdeniz, Ege şeklinde değil. Nasıl gideceğiz? Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz. Mesela Orta Karadeniz yok. Doğu Marmara var, Batı Marmara var ve İstanbul var. Bu şekilde bir ayrıma gitmiş olacağız. Burayı bileceğiz arkadaşlar. Ama ben ÖSYM'den daha çok şurayı bekliyorum. İstanbul'un üçünde de yer aldığı ve düzey üçte üç ilinde yer aldığı kendi ismiyle tekrar yer aldığı üç tane il var. İstanbul, İzmir ve Ankara var diyeceğiz. Bölge kavramı ve bölgelerde bir de işlevsel plan bölgeleri vardı arkadaşlar. Peki bölgeler arası kalkınma farklılığının giderilmesinde bölgesel planlama ve yaklaşımlar vardır. Kısaca bölgesel kalkınma planları temel amacı nedir arkadaşlar? Kültür şeyi bölgeler arasındaki kalkınmayı ne yapmak veya farklılığı azaltmaktır. Hemen yukarıya doğru çıktığımızda tabloya baktığımızda bu dördüne baktık değil mi? İşlevsel bölgeler, hizmet, kalkınma projesi, yönetim bölgeleri ve istatistiki bölgeler şeklinde baktık.
Unutmamamız gereken, tekrar tabloya bakarsak arkadaşlar, doğal şekilsel bölgeler sınırları tam net değildir ve kolay kolay da yok olmaz. Ama beşeri şekilsel bölgeler biraz daha sınırları belirgindir. Özellikle de özellikle de siyasi, askeri bölgeler biraz daha nedir arkadaşlar? Nettir. İşte NATO'dur, A B'dir, bunlar biraz daha net şekildedir sınırları diyeceğiz. Bölgesel kalkınma projelerine baktığımızda ilki GAP. Arkadaşlar Türkiye'nin en kapsamlı projesi olan ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında projeyi yürütmek amacıyla GAP idaresini yapmış, kurulmuş. Amaç yirmi iki baraj, on dokuz hidroelektrik santrali inşa etmektir. Ve amaç bu bölgede bir nokta yedi milyon hektar alanı ne yapmak arkadaşlar? Sulu tarıma kavuşturmaktır. Tabii bütün projelerin hedefleri bölgeler arasındaki kalkınmayı arkadaşlar aynı duruma getirmek, o kalkınma farklılığını azaltmaktır. Ama her projenin kendine has bazı özellikleri de var, bazı hedefleri de var. Bana eğer GAP derse bir, GAP arkadaşlar gelir farklılığını diğer bölgelerde arasında gelir farklılığını azaltmak, kır kent alanlarının altyapısını geliştirmek, konut ihtiyacını karşılamak, ulaşımı geliştirmek, eğitim seviyesini yükseltmek, kurumlar arasındaki eş güdümü sağlamak, sanayi, maden, tarım, ormancılık, sağlık, kültür, turizm ve enerji alanlarındaki şartları iyileştirmek. Yani mesela Şanlıurfa'daki GAP havaalanı bundan dolayıdır. İşte Diyarbakır'daki Hevsel bahçelerinin turizme kazandırılması bundan dolayıdır. Örneğin işte sallıyorum Batman Atatürk İlköğretim Okulu'nun yapılıp inşaatının eğitime kazandırılması bundan dolayıdır. Bu projelerin amacı eğitim, sağlık, altyapı, ulaşım, ticaret hepsi var. Ama sen burada yaylacılık arama mesela. Çünkü yayla zaten yok. Bu projenin bu amacı yok mesela. Ama aynı zamanda bu projenin amacı ve en büyük nihai amacı sulanabilir alanları ne yapmak? Geliştirmek. Hatta bunun için de Suruç kanalı yapmışlardır. Ülkemizdeki en uzun sulama kanalı projesidir. Atatürk Barajı'nın suları buraya taşınmış oluyor. Peki hangi iller var? Kilis var, Gaziantep var, Adıyaman var, Şanlıurfa var, Diyarbakır var, Batman var, Mardin var, Siirt var, Şırnak var. Hakkari GAP'ta değil arkadaşlar. Dikkat edin. Mesela Hakkari GAP'ta değil, Van GAP'ta değil, Bitlis, Bingöl, Muş bunlar GAP'ta değil. Kahramanmaraş yine GAP'ta değil arkadaşlar. Bunlar biraz karşıma çıkabilecek illerdir. Dikkat edelim. GAP'ın hedefi derse yirmi iki baraj, on dokuz hidroelektrik santrali, bölgedeki farklılığı ne yapmak? Ortadan kaldırmak. KOP, Konya Ovası projesi. Yine amaç sulamadır. En büyük sulama projesi GAP'tan sonra. Ama buradaki amaç baraj, gölet yaparak yeraltı suyu kullanımını ne yapmak arkadaşlar? Azaltmaktır.
Kısaca bölgedeki sanayi kollarına ve bölgedeki tarıma ne yapmak arkadaşlar? İçme suyu sağlamaktır buradaki projenin amacı. Amaç burada ticaret, eğitim, sağlık, kültür ve diğer hizmetlerde ne yapmaktır? Geliştirmektir. Tarımda, yapıda değişimi ve sürdürülebilirliği sağlamak. Ulaşımı geliştirmek, ticareti geliştirmek, sanayi geliştirmek, eğitim, sağlık, kültür, sosyal hizmetlere erişebilirliği sağlamak, bölge içine bölgeler arası gelişmişlik farkını ne yapmak? Azaltmak. Yenilikçi ve yaklaşımcı bir rekabet gücünü geliştirmek ve ekonomik sosyal kapasitesini güçlendirmek. Yani hemen hemen aynı şeyler. Dikkat edelim. Ama iki projenin de ana hedefi nedir? Sulamadır tabii ki. Konya Ovası derse Konya Ovası projesi gölet diyeceğiz. Yeraltı suyu kullanımını azaltmak diyeceğiz. Güneydoğu Anadolu derse yirmi iki baraj ve on dokuz hidroelektrik santrali diyeceğiz arkadaşlar. Peki geldiğimizde arkadaşlar başka ne var? Konya Ovası'nda bir diğer amaç arkadaşlar Beyşehir Gölü'nün suları, Kızılırmak Nehri'nin suları, Göksu Nehri'nin suları bu bölge ne yapıyor arkadaşlar? Taşınmış oluyor. Hatta Mavi Tünel projesiyle. Göksu'nun arkadaşlar hatta e, Kızılırmak'ın e, Gökova e, e, pardon e, Delice dediğimiz e, konunun suları da bu bölgeye taşınıyor. Yani amaç bu bölgeye su taşıyıp Konya, Karaman, Niğde, Aksaray, Nevşehir, Yozgat, Kırşehir, Kırıkkale. Bunlara ne yapmak arkadaşlar? Su sağlamak ve bu özellikle Konya, Karaman, Aksaray'da obrukların azalmasını sağlamaktır diyeceğiz. Peki <clears throat> aynı zamanda arkadaşlar burada Kayseri yok, Çankırı yok, Çorum yok. Dikkat edelim. Kayseri, Çankırı, Çorum burada değil arkadaşlar. Sivas burada değil. Buna dikkat edelim. Doğu Anadolu Projesi D A P. E ben Doğu Anadolu dediğimde aklıma direkt zor iklim koşulları var. E, tarım adam akıllı yok. Ne var? Hayvancılık var. Daha çok hayvancılığı geliştirmek. E, engebeli olduğu için ne yapmak? Ulaşımı geliştirmek. Özellikle burada arkadaşlar ulaşımı ne yapmak? Geliştirmek. Aynı zamanda buralarda zor iklim koşullarından dolayı yer şekilleri engebeli olduğu için nüfus çoğunluğu ne yapıyor? Göç ediyor. Bunun önüne yapmak? Geçmek ve ekonomik sorunların önüne geçmektir. Sana gıda, tarım, hayvancılık derse ne diyeceğiz arkadaşlar? D A P diyeceğiz. Ee, sana eğer tutup kişi başına düşen milli geliri artırıp bölgeler arasındaki farklılığı azaltmak derse D A P diyeceğiz. Bölge dışına göçü azaltmak derse D A P diyeceğiz. Kırsal, kentsel alanlarda refah seviyesini yükseltmek derse D A P diyeceğiz ve çevre koruma, altyapı derse, madeni değerli şekilde işleme derse yine ne diyeceğiz? D A P diyeceğiz.
Peki kapsadığı illere baktığımızda Erzincan, Malatya, Elazığ, hatta şuradan bakalım. Şöyle geldiğimizde Hakkari, Van, Bitlis, Muş, Ağrı, Iğdır, Kars, Ardahan, Erzurum, Bingöl, Tunceli, Erzincan, Elazığ, Malatya ve Sivas, Sivas, Sivas. iki bin on altıda Sivas'ta D A P'a dahil edilmiştir. Kısaca Doğu Anadolu'daki bütün kentler var. Üstüne bir de Sivas var. Ama dikkat edin, Bayburt yok. Gümüşhane yok. Sonra Şırnak, Siirt, Batman bunlar arkadaşlar yine D A P'da değil. Dikkat edelim. Ardahan, Kars, Ağrı, Iğdır, Muş, Bitlis, Van, Hakkari, Erzurum, Bingöl, Tunceli, Elazığ, Erzincan, Malatya ve Sivas bunlar D A P'da yer alır diyeceğiz. Geldik Zonguldak, Bartın ve Karabük projesi. Z B K. Şimdi Zonguldak deyince aklıma direkt taş kömürü. Karabük deyince aklıma direkt demir, çelik geliyor değil mi? E peki kurban oldu. Bartın deyince ne var? Bartın'da da hiçbir şey yok. Bari burada da ne yapalım arkadaşlar? Filyos'un arkadaşlar ağız kısmında bir ne yapma vardır? Burada kısaca bir de liman yapma projesi vardır. Sana bölgede özelleştirilen ve küçültme kararı alan madencilik kuruluşlarının arkadaşlar e, ne yapalım? Değişimlerini ve sonucunu ortaya çıkarıp ekonomik olarak güçlendirelim kısaca. Yeni iş imkanları oluşturalım. Bölge dışında göçün önüne geçelim. İmalat, sanayi ve hizmet sektöründe istihdam oluşturalım. Özel sektörün faaliyetlerini geliştirelim. Alternatifler belirleyelim. Bölgede ağırlıklı ekonomik yapısını teşkil eden tarım, hayvancılık faaliyetlerindeki verimi arttıralım. Orta ve uzun dönemli bölgesel gelişme sağlayalım. Bir de Bartın'a ne yapalım? Bir tane liman yapalım. Kapsadığı iller Bartın, sonra Zonguldak, Karabük diyeceğiz arkadaşlar. Geldik Doğu Karadeniz projesi. Diğer ismiyle kısaltılmış haliyle DOKA. Doğu Karadeniz dediğimizde arkadaşlar bölge dışına en çok göç veren derse Doğu Karadeniz değil mi? Amaç burada ne yapmak arkadaşlar? Göçlerin önüne geçmektir arkadaşlar. Peki bölgede sosyo-kültürel gelişimi sağlamak, ekonomik yapıyı güçlendirmek, ulaşım ve iletişimi geç, e, geliştirmek, kıyı kesiminde ürün çeşidini arttırmak, yaylacılıkla birlikte turizm faaliyetini geliştirmek, doğal kaynakları daha verimli kullanımını sağlamak. Ö S Y M daha önce bir sınavda şöyle demişti. Buradaki yeraltı kaynaklarını korumak. Korumak nedir ya? Çıkar işle koruma olur mu? Kısaca burada topografya şartları elverişli değil. Ulaşım gelişmemiş. Sonra aynı zamanda burada çok göç var. Bunların önüne ne yapmak? Geçmek. İşsizliği önlemek. Niye Doğu Karadeniz daha çok balıkçılıkla uğraşıyor? Daha önce demiştik. Çünkü yapacak başka bir işi yok demiştik. İşte farklı iş kolları buraya ne yapmalıyız? Sağlamalıyız. Peki kim var? Artvin var.
Rize var, Trabzon var, Giresun var, Ordu var. Üstüne Bayburt ve Gümüşhane eklenmiş. Peki aynı zamanda Samsun, Amasya, Tokat ve Çorum. Bunlar da neydi arkadaşlar? DOKAP'ta. Hatta ilk olarak Samsun ve Tokat alınmıştı. iki bin on altıda falan, iki bin on dokuzda da Amasya ve Çorum'da buraya eklenmiş oldu. Geldik arkadaşlar. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Y H G P. Mübarek proje değil, sanki örgüt. Peki Yeşilırmak kollarından oluşan havzayı kapsar. Peki Yeşilırmak projesinin amaçları ne olur arkadaşlar? Kirliliği alanları tespit edip önlemek. Proje alanında erozyonla mücadele etmek, akış rejimini düzenlemek, sosyo-kültürel gelişimini sağlayıp kalkınmasını sağlamak. E zaten ilk defa bir akarsudan bahsediyoruz. E mantıken Yeşilırmak Havzası gelişim projesi ne olur? Daha çok akarsu üzerine erozyonu önlemek, bu bölgede arkadaşlar gelişimi sağlamak, rejimi düzenlemek ve suyu düzenli kullanmak. Samsun var, Amasya var, Tokat var, Çorum var. E zaten bu dördü aynı zamanda neydi? DOKAP'ta da. Yani bunlar iki tane projede yer alan kentlerdir diyeceğiz. Ve bir sonraki dersimizde, bir sonraki derste ne diyeceğiz? Siyasi coğrafya diyeceğiz arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. Çayınızı, kahvenizi alın, gelin ve en önemli konulardan biri siyasi coğrafya diyeceğiz. Her yıl banko sorunun geldiği, bazen iki tane bile geldiği en önemli konulardan biri siyasi coğrafya diyeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <clears throat>